Bir şahıs Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e geliyor. Ey Allah'ın Resulü, ben açım diyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarından birine haber salarak yiyecek bir şeyler göndermesini istedi. Fakat müminlerin annesi, seni peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki evimizde sudan başka bir şey yok dedi. Evet, peygamber evi. Diğer hanımlarına da aynı durumda olması üzerine peygamber ashabına döndü. Peki bizim evde bir şey yokmuş demedi yani. Bu gece bu şahsı kim misafir etmek ister diye sordu. Ensardan biri ben misafir ederim ya Resulallah diyerek o yoksulu alıp evine götürdü. Eve varınca hanımına evde yiyecek bir şey var mı diye sordu. Hanımı hayır, sadece çocuklarımın yiyeceği kadar bir şey var dedi. Sahabi öyleyse çocukları oyala, sofraya gelmek isterlerse onları uyut, misafir içeri girince de lambayı söndür, sanki ben de yiyormuş gibi yapayım onun yanında dedi. Evet. Sofraya oturdular. Misafir karnını doyurdu. Onlar da aç yattılar. Sabahleyin o sahabi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına vardı. Onu gören Resul-i Ekrem şöyle buyurdu. Allah Teala bu gece misafire yaptıklarınızdan ziyadesiyle razı ve hoşnut oldu. Buhari'nin Menakıbul Ensar bahsinde. Yani evde bir kap yemek var. Nasıl olsa biz bugün yemesek de idare ederiz ama bu kim bilir kaç gündür yiyordur veya yemiyordur. Onun için de biz yemeyelim bu gece ama o yesin.